Değerli Yolcu T V izleyenleri, sonbahar geldi. Kışlıklarımızı hazırlıyoruz. Bunu şimdi turşu yapacağız. Turşu da olmazsa olmaz nedir? Sarımsaktır. Ee, sarımsak soyması bir hayli zordur. Bunun bir püf noktası var. Şimdi onu göstereceğim. Sarımsakları dış kabuklarından ayıklıyoruz. Şöyle kavanoza koyuyoruz. Bunu tek tek soyması çok zor oluyor. Sarımsakların dişleri büyük olursa kavanoza daha rahat soyulur. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi üç sarımsağı kavanoza koyduk ve sallıyoruz. Hızlı bir şekilde sallıyoruz. Kavanozun büyük olması daha iyi olur. Küçük kavanozlarda olmaz. Yaklaşık bir dakika sallıyoruz. Göreceksiniz birçoğu içinde kendisi soyulmuş olacak. Evet. Döküyoruz. Bakın birçoğu soyulmuş oldu. Bunları hemen ayıklıyoruz. Diğerleri de çok rahat soyuluyor. Bunu tek tek soymaya kalksanız saatler alabilir. Bu şekilde pratik sarımsak soyumunu öğrenmiş oluyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Evet değerli Yolcu T V izleyenleri, şimdi turşumuzun malzemelerini hazırladık. Bu malzemelerimizi tanıtalım. Dünden sarımsaklarımızı soymuştuk. Bunlar soymuş sarımsak, e, limon tuzu, üzüm sirkesi, dileyen elma sirkesi de koyabilir. Kaya tuzu, iri kaya tuzu, iri kaya tuzu, toz şeker, salatalık, bunlar yerli salatalık, bir de kornişon salatalık var. İkisi de çok güzel oluyor. Sivri biber, acı sivri biber, yani cin biberi denilen biber. Pazarda bu mor olanlarından da gördüm. İçine renk kalsın diye bunlardan da aldım. Ve diğer malzemelerimiz lahana, mor lahana. Bu turşunun suyuna çok güzel bir renk katıyor. Biber görüyorsunuz. Yalnız bu biber farklı biber. Ee, uzun biberler turşuda genelde e, çok sert oluyor, kayış gibi oluyor. Yenmesi güzel olmuyor. Bu biber arkadaşlar Domates biberi dediğimiz biberlerden. Bunlar kırmızıları, işte biraz sararmış, yeşili. Ben bunları tercih ediyorum çünkü bu turşuya girdiği zaman çok lezzetli ve kütür kütür oluyor. Yemeğe doyum olmaz. Ee, bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi bunları e, kavanozlara sıkı sıkı koyacağız. Kavanozlarımızı hazırladık. Sonra iç malzemesini, suyunu hazırlayacağız. Bizi izlemeye devam edin. Bunu nasıl dolduruyoruz değerli izleyenler? İçine birazcık karışık biber, lahana, havuç koyuyoruz. Sonra birkaç tane salatalık koyuyoruz. İyice sıktırıyoruz bunu. Sonra birkaç tane acı biber, biraz sarımsak. Bunu kat kat tekrardan aynı şekilde yapıyoruz. Karışık içimizi koyuyoruz. Sonra salatalık, salatalık, birkaç acı biber, birkaç sarımsak. Bu şekilde kat kat yapıp iyice sıkıştırıyoruz. En son içinin tuz, sirke ve suyunu katacağız. Evet değerli izleyiciler, şimdi kavanozlarımızı sıkı sıkıya doldurduk. Bakıyorsunuz çok güzel gözüküyor. Doldurduk. Şimdi bunun iç suyunu, tuzunu, şekerini katacağız. Ne kadar katıyoruz? Şu şekilde bir litrelik kavanoza bir yemek kaşığı tuz, üç dört tane, bir ufak olduğu için biraz fazla katayım, üç dört tane limon tuzu, çok az bir tatlı kaşığından az da şeker atıyoruz. Sonra bunun yaklaşık işte üçte birine kadar sirke dolduruyoruz. Tabi sizin damak tadınıza göre bu değişir. Sirkenin sertliğine göre de değişir. Yaklaşık üçte birine kadar sirke dolduruyoruz. Kalan kısmına da kaynamış su koyup ağzını kapatıyoruz.
on gün sonra turş-, turşumuz hazır olur. Lezzetli bir şekilde tüketebiliriz. Yiyenlere afiyet, şifa olsun. Bizi izlemeye devam edin. Evet, değerli izleyiciler, kavanozdan üçte birini sirkeyle doldurmuştuk. Kalan kısmını da kaynar suyla dolduruyoruz. Ağzını da sıkıca kapatıp turşumuz hazır hale geliyor. Bizi izlemeye devam edin. Bizimle kalın. Hoşça kalın.